Edebilirsin kardeş? Hadi et bir dua biz Siz bir amin isiniz. diyelim kardeşim. Siz bilirsiniz. Ezana kadar. Haydi bismillah. Peki tamam. Amin. amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Amin. Arşın, ruhun, melaikenin, bütün varlığın, mevcudatın Rabbi olan Allah'ım. Varlığının yanında aciziyetimle sana sığınıyorum. Bizleri affet, bizleri amin. bağışla. Amin. amin. Hakikatimizi yaşamaktan, hakkel yakın olmaktan, bizi perdeleyen her ne varsa bizlerden kaldır. Amin. Bu ayın feyziyle, bereketiyle Amin. bizleri nurlandır. Amin. Yüzümüzü her ne yana çevirirsek, çevirelim senin veçhinden gayrını görmeyecek bir müşahadeyi, bir yakini bizlere nasip et. Amin. Sen muhakkak ki samimiyetle edilen duaları geri çevirmezsin. Allah'ın Resulü Efendimiz'i hakkıyla değerlendirmeyi nasip et. Bizlere Amin. bu ilmi paylaşan, bu ilmi açan, herkesi rahmetle andık. İndinde sen makbul Aynen. ve kabul et. Amin. Cezallahu anna seyyidina muhammeden ma ehri. ehli. Amin.